Haremin devlet işlerine karıştığı söylenmektedir. Kanuni Sultan Süleyman hanedan soyuna da çok başlılık olursa imparatorluğun bölüneceğini bildiği için Cem Sultan'ın tenasür etmiş torunlarını bile boğdurtmuştur. 1520 yılında tahta çıkışı, 1522 yılında Rodos fethi, yani daha padişahlığının başında bu konuda ne kadar kesin kararlar aldığını görüyoruz. Tarzı, eğitimi, bilgisi ve açılımlarıyla dünyayı, düşmanlarını ve rakiplerini kendisine hayran bırakmış bir Kanuni Sultan Süleyman'ın karşısında devlet işlerinde akıl verebilecek ve tarihin gidişatını değiştirebilecek bir Hürrem Sultan yoktur. Hürrem Sultan, Kanuni Sultan Süleyman'ın yanında neşeli, güler yüzlü, manevi ve edebi bir derinliğe sahip olduğu için vardır. Atfedildiği gibi şirret değil, samimi hayat dolu bir kadındır. Şehzadeleri daha o yaşarken bir bir boğduruluyor, buna rağmen sultanına isyan etmiyor. Makamının ve mevkinin idrakinde bir kadın. Hürrem Sultan'ın yaptırdığı hayır ve hasenatlar da göz ardı edilemeyecek kadar çok ve manevi olarak da hep yerini bulmuş eserler. Daha haremde cariye iken burada paraya ihtiyacım yok diyerek biriktirdiği ve verilecek paraları da Mekke'ye göndermek istiyor. Kanuni Sultan Süleyman'a mektup yazıyor. Dikkat edin, metni o kadar ustaca ve edebi bir dille anlatır ki bu da onun zekasına ve aklına ve aynı zamanda da samimiyetine delalettir. İsteği yerini bulur. Mekke'ye yıllık 6000 altın bağışta bulunur. Edirne'de hala sağlam olan su yollarını da yaptıran 1534'te odur, Mimar Sinan'a yaptırmıştır. Uzun Köprü'ye Haseki Sultan adını taşıyan bir kervansaray ve cami inşa ettirmiştir. Yine Mimar Sinan'a Mekke ve Medine'ye kendi adıyla imaret yaptırmış, ancak bunlar günümüze ulaşamamıştır. Bulgaristan'da Cisri Mustafa Paşa olan Sevgrant'a Haseki Sultan adında bir cami, kervansaray ve imaret yaptırmıştır. Hürrem Sultan 1538'de İstanbul'da inşasına başlanıp 1550'de tamamlanan Haseki Sultan Külliyesi'ni Mimar Sinan'a yaptırmıştır. Külliye, cami, medrese, sübyan mektebi, imaret, çeşme ve darüşşifa'dan oluşmaktaydı. Günümüzde Haseki Eğitim ve Araştırma Hastanesi olarak hizmet veren yer bu Hürrem Sultan'ın yaptırdığı külliyedir.
Mimar Sinan'a Ayasofya Camii'nin orada çifte hamam yaptırtmıştır. Kudüs'te imarette günlük 999 kişiye bir tas çorba ve bir somun ekmek verdirtmiştir. Ayasofya Camii civarında da muhtaç ve fakirler için bir aşevi kurdurtmuştur. Yapabildiği tüm hayırseverlikleri Hazreti Muhammed Peygamberimizin bir insan öldüğünde ameli kesilir, defteri ameli kapanır. Yalnız sadakayı cariyesi, ilmi eseri, kendisine dua eden hayırlı bir evladı olan kimsenin defteri ameli kapanmaz hadisi şerifiyle İslami yetin manevi gücüne sığınarak yaptırmıştır. Sadece Haseki Hastanesi'nden aldığı dua bile şuursuzca Hürrem Sultan'a ve Osmanlı Hanedanlığı'nı karalamaya çalışanlara ibrettir. Hürrem Sultan oğlu 2. Selim'in tahta çıkışını göremeden ölmüştür. Yani valide sultanlık makamına gelememiştir. Kaldı ki eleştirilen şehzadesi tahta geçen 2. Selim, yani Sarı Selim, kendi yapabilirliklerinin farkında olan erdemli ve çok iyi eğitimli bir padişahtı. Kimsenin nüfus kontrolü altına girmeden devlet kararlarındaki ve yönetimindeki eksikliklerini bilerek büyük bir devlet adamı olan Sokullu Mehmet Paşa'ya gerektiğinde tam yetki vererek bu makamı hakkıyla yerine getirmiştir. Bu anlamda nefsi zafiyetler göstermemiştir. 2. Selim Ebu Suud Efendi'ye danışmadan devlet işlerinde karar almazdı. 2. Selim Ebu Suud Efendi'nin ölümü için kendi oğullarının ölümünde bile bu kadar üzülmediğini dile getirmiştir. Şahsi hayatındaki hataları ve devlet idaresine taşımayan 2. Selim, alkol ve eğlence hayatına olan bağımlılığını bir kere de öleceğini bile bile tövbe ederek bırakmıştır. 2. Selim annesine çok zulmeden Mahidevran Sultan'a bile saltanatı döneminde ödenek çıkartmış, Şehzade Mustafa'nın da türbesini yaptırmış, hakkaniyetli bir kardeş olduğunu da göstermiştir. Hürrem Sultan hakkında Osmanlı kayıtlarında geldiği topraklara yardım yaptığı kesinlikle yoktur. Türkleşmiş ve Müslümanlaşmış olduğu ise aşikardır. Mübarek gün ve gecelerde serdar camilerde hatim indirttirmiştir. Günün neredeyse her günü sadaka taşlarına bol bol para bıraktırmış. Döneminde cüzzam salgını olduğu için birçok hamam yaptırmış ve onartırmıştır. Kızıl gür ve güzel saçları, pırıl pırıl güzel dişleriyle, endamı, boyu posu ile, neşesiyle, şan kahkahası ile, dili kullanmadaki mahareti ile haremde hep saygın ve etkili olmuştur. Kuşaktan kuşağa padişah analarına ve eşlerine intikal eden Bacıyan-ı Hun'dan Bacıyan-ı Rum'a geçen, Orta Asya'dan Osmanlı'ya geçen yav ya da kav taşı diye bilinen taşları kullanmayı biliyordu. Bu açıdan Türkleştiğinin de bir şüphe yoktur. Osmanlı hareminde Mahidevran tarafından dövüldükten sonra, yüzü gözü tırnaklandıktan sonra tırnaklarını uzatmaya başlamış. Bu da sarayda iş yapmam, elimi bile kıpırdatmam anlamında yorumlanmıştır. Haremde yıkanırken sadece erguvan peştemal kullanırdı. Buradan da diğer cariyelere verdiği mesaj açısından makamının idrakında olduğunu anlıyoruz. Şehzadelerinden Kanuni Sultan Süleyman'ın da çok sevdiği, Mehmet'in ölümüne çok üzülen Hürrem Sultan, Şehzade Mehmet Camii'nin arkasındaki Şehzade Mehmet'in türbesine bir taht koydurmuştur. Öyle olduğu rivayet edilmektedir. Kanuni Sultan Süleyman Han çok iyi bir kuyumcuydu. Hürrem Sultan'a kendi elleriyle emsalsiz mücevherler yapmıştır. Hürrem Sultan da Kanuni Sultan Süleyman tarafından takdir gören zevk ürünü birçok mücevheri Ermeni ustalara yaptırtmış ve itinayla özenle takmıştır. Hürrem Sultan çok sevdiği eşi Kanuni Sultan Süleyman'dan 8 yıl önce 1558 yılında İstanbul'da vefat etti. Son senelerini hasta geçiren Hürrem Sultan büyük bir cenaze töreninin ardından Süleymaniye Camii'nin avlusuna gömüldü. Türbesi eşi Kanuni Sultan Süleyman tarafından yaptırtırıldı. Mimar Sinan'ın Süleymaniye Camii'ni tamamlamasından bir yıl sonra vefat etmiştir. Kanuni Sultan Süleyman Han da aynı yere defnedilmiştir. 1578'de Mihrimah Sultan vefat etmiş ve o da annesi ve babasının yanına defnedilmiştir. Osmanlı harem hayatı tarihi bazı tarihçilerimiz tarafından ataerkil düzen anlayışı ile basma kalıp değerlerle değerlendirilebiliyor. Dönem ve dönemin şartları hissedilmeden, idrak edilmeden ele alınıyor. Bazı batılı tarihçiler olaylar yaşanırken hiçbir varlık gösteremeyen Batı kültürlerini ve Batı medeniyetlerini başarılı kılabilmek adına düzmece belge ve süreçlerle yanlış yönlendirmeye çalışıyor. İdrakı yüksek yeni nesil tarihçilerin bu düzenbazların oyununa gelmemelerini umut ediyorum. Osmanlı padişahlarının şehzadelerine, sultanlarına ve devlet erkanına Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz.